Biz e, bu dakikalar itibariyle bir Davos'a uzanalım. E, uzun süredir ekranlarda görmeyi özlediğimiz Artunç Kocabalkan e, aynı zamanda hem ekonomist hem integral menkul değerler e, danışmanı bu toplantıları e, takip ediyor. Uzun zamandır da takip ediyor. E, Artunç günaydın, kolay gelsin diyelim size.
Ahu çok teşekkür ederim. Günaydın sana da.
E, bu sene zirve önemli, Türkiye'nin temasları da önemli. Hangisiyle başlamak istersiniz? Dün e, Başbakan'ın e, yaptığı temaslar, yatırım çevreleriyle temasları, birkaç yıl önce beraber gitmiştik. İstanbul'un yeniden finans merkezi olma ihtimali. Neler konuşuluyor yatırımcılar cephesinden, Türkiye cephesinden?
Evet. Ee, müsaade edersen önce hani en sıcak başlık burada da e, çünkü çok büyük bir etki yarattı. E, Sayın Mustafa Koç'la ilgili gelen haberler. Öncelikle kendisine acil şifa e, dileyelim. E, kendisi de buraya yarın gelmesi bekleniyordu esasında He for She toplantısı için. E, bu açıdan e, burada e, sağlık durumu ile ilgili gelen haberler çok yakından takip ediyor ve bir şok etkisi yarattı. Tekrar e, dediğim gibi e, kendisine acil şifa dileyelim. E, konuya gelince e, şimdi e, senin de çok yakından takip ettiğin gibi e, ve biraz önce haberlerinizde de verdiniz. Bu İstanbul'un finans merkezi olması konusu esasında e, hükümetin e, her e, zaman çok yakından takip ettiği bir başlık. E, neden böyle bir başlık? Çünkü finans merkezi tanımını e, Türkiye, e, İstanbul'un e, yatırım yapılabilir büyük e, altyapı projelerinin finanse edildiği bir merkez haline getirilmesi olarak planlıyor. Önce bölgesel, sonra da e, uluslararası olarak. E, bu açıdan e, bu sene esasında geçen senenin bir tekrarı var. Şöyle ki tekrarı var. Geçen sene yine bir e, yatırım şirketi için e, Sayın Başbakanımız önce Londra'ya gitmişti. Ardından Borsa İstanbul tarafından düzenlenen İstanbul Regional Hub Global Actor toplantısında yatırımcılara seslenmişti ve tek tek şu mesajı verdi. Dedi ki Türkiye'ye yatırım yapmak için arkadaşlarımın hepsi emrinize amade ama bir sorununuz varsa direkt bana da söyleyebilirsiniz. Bu mesajı verdi, ardından Davos'a geçti geçen sene. Bu sene de aynısı oluyor ve e, şunu yapmaya çalışıyor Türkiye. Bakın bugün e, yapacağı toplantıda da Sayın Başbakan konuşacağı başlıklar arasında tüm dünya gündemini ilgilendiren başlıklar var. Yani bu refugee konusu, sığınmacılar konusu önemli. Çin'in ne olacağı, bu enerji koridoru konusu önemli. Burada e, Türkiye'nin çok e, kilit rolü var. O yüzden e, sadece yine e, Başbakan tek başına bu temasları yapmakla e, kalmıyor, büyük önem verdiğini göstermiyor. Hem Sayın Mehmet Şimşek hem de Sayın Ali Babacan burada çok önemli toplantılar yapıyorlar. Umuyorum ki gözüken kadar gözükmeyen de pek çok e, temasta bulunuyor. Çünkü e, bu konuda çok ciddi bir irade olduğunu burada çok yakından görüyoruz.
E, tam siz de bahsettiniz, e, herhalde Ali Babacan Mehmet Şimşek ikilisinin orada olması da e, piyasaların bir süredir kaf- yaşadığı kafa karışıklığını, e, sermaye çıkışı var, sıcak para gidiyor soru işaretlerini önlemeye yönelik. E, buna dair bir e, iş, ipuçları alıyor musunuz e, oradaki temaslardan, genel anlamda Türkiye algısı, yatırım yapılabilirlik algısı konusunda?
Şimdi e, ahu, e, yatırımcılar açısından bakıldığında, yabancı yatırımcılar açısından bakıldığında e, yatırım yapmanın çok uluslararası zaten kuralları var. E, bu kurallara uyarsanız yatırım alıyorsunuz, uymazsanız daha az alıyorsunuz ama hiç almıyor değilsiniz. Neden? Çünkü e, Türkiye çok önemli bir ülke zaten. E, Türkiye'nin zaman zaman reformları hızlandırması ve iyi şeyler yapması buraya yatırımcıların e, ayıracağı para miktarını arttırıyor veya buraya ödeyecekleri para miktarını arttırıyor. Dolayısıyla Türkiye'den bence yatırım çıkışı diye bir şey zaten çok söz konusu değil şu ortamda. Çünkü çok fazla zaten gelişen piyasa yok para e, koyulabilecek. Yani hani Rusya'ya da e, para koyuyor, Çin'e de para koyuyorlar, Türkiye'de para koyuyorlar. Bizim burada hani deyim yerindeyse bu güzellik yarışmasında daha iyi bir noktaya gelme amacımız var. Dolayısıyla evet, sorunun cevabı bu ipuçlarını alıyoruz ama mesele şu. Gelişen piyasalarla ilgili, dünya ekonomisiyle ilgili çok ciddi problemler var. Bugün e, I M F Başkanı Lagarde'ın katıldığı e, Çin ekonomisinde bundan sonra ne olacak sorusu esas önemli soru. Gelişen piyasalardan para çıkışı var ama bu hangi ülkeden ne kadar çıkacak ya da hangi ülkeye ne kadar yatırım girecek e, sorusunun cevabını arıyoruz şu anda. O açıdan Türkiye'nin bu noktada yapmaya çalıştığı şey tekrar reform paketini e, hızlandırdığını söylemek. Tekrar tek parti iktidarı olduğu için bu reformların hızlı şekilde uygulanacağını söylemek. Evet, bu konuda ciddi ipuçları alıyoruz Ahu.
E, Son olarak az evvel siz de bahsettiniz, şimdi dünya neyi konuşuyor diye merak ettiğimiz konular da var. Ee, yeni bir endüstriyel devrimden bahsediliyor. Bu, bu zirvenin konusu o. Ee, bizim dışımızdaki dünya neleri tartışıyor? Herhalde Çin başta geliyor. Fed'in ne yapacağı konuşuluyor. Ee, sizler ne duyuyorsunuz kulislerde, koridorlarda?
Evet. E, dün de esasında önemli bir anekdot olarak e, bir Arap e, yatırımcının sokakta Roubini'ye karşı sokağın karşısından bağırıp petrol fiyatları ne olacak diye sorduğunu duyduk. E, Roubini de önce işte on beş dolara düşecek, sonra elli dolara yükselecek dedi. Ben Roubini'nin yanına yaklaştım. E, kendisini e, medya günlerinden çok e, yakın tanıdığım için e, herkes size petrol soruyor dedim. Evet dedi, ilginç olan dedi Arapların sorması dedi. Çünkü o petrol fiyatını onlar belirliyorlar dedi. E, o yüzden onların bilmesi gerekir. Ama e, gerçek şu ki dün Fatih Birol'la da Uluslararası Enerji Ajansı'ndan konuştuğumuz konu şu. Birkaç tane unsur var. Bir, Çin ne olacak? Ee, bana sorarsan şahsi fikrim, Çin'de de ciddi bir yavaşlama göreceğiz. Fatih Birol Çin'de resesyon olmayacağını söylüyor.
Enerji fiyatlarında iki bin on altı düşük geçmeye devam edecek. Tüm organik yakıtlarda, petrolde, doğalgazda, kömürde, ama iki bin on yedi ile birlikte enerji fiyatlarının belki de çok hızlı yükseleceğini göreceğiz. Bu arada gelişen piyasa para birimleri çok ciddi bir baskı altında kalacak. Gelişen piyasa para birimlerinin bundan sonraki geleceğini o ülkedeki büyüme hikayeleri belirleyecek. Dünya bunları konuşuyor ama dünyanın esasında daha fazla enerji, e, çevreci enerjiyi, yenilenebilir enerjiyi, teknolojiyi konuşması lazım. Ama görebildiğim kadarıyla bu başlıklar yine uluslararası e, global resesyon ve uluslararası jeopolitik problemler şeklinde daha fazla önümüze çıkıyor. Ama hepsinin üstünde senin de biraz önce söylediğin gibi tek önemli başlık var. Çin ne olacak? Çünkü mesaj burada çok net. Çin durursa dünya durur.
Artunç Kocabalkan, çok teşekkürler. Gerçekten özlemişiz ekranlarda bu güzel analizleri duymayı. Kolay gelsin diyelim. Davos temaslarınızı takip etmeyi de sürdüreceğiz.
Çok teşekkür ederim.